Evet, kaldığımız yerden devam edelim. 2010 ilkbahar sınavımıza. Ne demiş 29'da? En una rueda de prensa celebrada este mes en Londres, la directora del PMA, Programa Mundial de Alimentos, entregó cifras desgarradoras sobre las personas que pasan hambre en el mundo. İyi deyip ondan sonra olaya devam ediyor. Rueda de prensa basın toplantısı. Londra'da işte kutlanan diyor. Biz kutlanma kelimesini pek kullanmıyoruz. Yapılan diyoruz daha çok. Londra'da kutlanan, yapılan basın toplantısında PMA yani neydi bunun Türkçesi? Dünya Gıda Programı. Hı. Dünya Gıda Programı Başkanı bir hanımefendi. En desgarradoras, böyle dehşet verici, hiç de iyi olmayan, yürek burkan daha doğrusu, tamam. Yürek burkan sayıları verdi. Kimin hakkında? Dünyada açlık çeken insanlar hakkında. Sayı verdiğine göre işte onların, okey. Ve diye ekliyor. Ve son retratos que sirven de clara denuncia de los millones de seres humanos que solamente consumen carne. Sadece et tüketen milyonlarca insanın kınanmasına açık bir şekilde yarayan portrelerdir, resimlerdir, göstergelerdir. Şimdi sadece et tüketen milyonlarca insanın açlık çekiyor. Aa, bu biraz tuhaf oldu. Bunu hemen eleyelim. Şuradan şöyle bu gider. Y la directora del PMA ha hecho un urgente llamado al G8, los siete países más industrializados y Rusia, para que visiten los países desarrollados. Dünya Gıda Programı Başkanı acil bir çağrı yaptı G8'e. G8'in olduğunu açıklıyor. En çok sanayileşmiş 7 ülke ve Rusya bu G8'i oluşturuyor. Onlara acil bir çağrı yaptı. Ne yapsınlar diye? Gelişmiş ülkeleri ziyaret etsinler diye. Desarrollar gelişmekti, şey geliştirmekti. Países desarrollados gelişmiş ülkeleri ziyaret etsinler diye. Gelişmiş ülkeleri acilen ziyaret ederlerse bu açlık çeken arkadaşların ne alakası var burada? Sildik gitti. Ha expresado que lo que se consume más en el mundo es básicamente arroz y frutas, mientras aquellos países en los que sí pueden permitirse una buena dieta.
Yani iyi bir beslenme diyor. Açlık çekenlerle ne alakası var? Zaten şuradan rahatsız etti. Ama çevirmiş olmak açısından dünyada en çok tüketilenin temel olarak pirinç ve meyve olduğunu ve bu arada bu ülkeler iyi bir beslenmeye sahip olabilirler. <laughs> Yani bu da olmadı. Ella ha advertido la gravedad del problema del hambre, indicando que el número de hambrientos en el mundo llega a 1020 millones de seres humanos. İşte evet, hadi, hakikaten bu. En azından çok çok daha yakın. E'ye de bir bakarız da. Dünyada açlık sorununun ciddiyeti konusunda uyarında bulunuyor. Ciddiyeti konusunda uyarında bulunuyor. Ve dünyada bu sayının işte 1 milyar 20 milyona ulaşıyor olduğunu, değil mi? Yani bu kadar insan, aç insan sayısının 1 milyar 20 milyona ulaştığını ve açlık sorunun ciddiyeti konusunda uyarıda bulunuyor. Gayet güzel. Bir de buna bakalım. Y en las fotografías que mostró, las familias aparecen con caras de enfermo y cuerpos famélicos. Gösterdiği fotoğrafta aileler hasta yüzleriyle çıkmışlar ve cuerpos famélico. Famélico açlıktan, açlık çeken, açlıktan acı çeken famélico. Açlık çeken bedenleri ve hasta yüzleriyle çıkmış insanlar fotoğraflarda. Yani hani niye fotoğraf gösteresin? Daha çok işte evet konu ciddi, işte sayı yükseldi falan filan gibi yaparsın basın toplantılarında. Koca Dünya Gıda Programı Başkanı da herhalde elinde fotoğraflarla dolaşmaz. Tuhaf geldi bana. Daha çok konuyla ilgili bilgi vermek, değil mi? Ciddiyetini ön plana getirmek, işte sayıyı belirterek ne kadar ciddi olduğunu söylersin basın toplantısında, daha mantıklı geliyor. Bunu, yani kadından bahsediyor. Bağlantı da kötü. İşte sayıları bildiriyor ve fotoğraflarda aileler, gösterdiği fotoğraflarda aileler böyle çıkıyor falan. Aa, güzel değil. Evet. Hani burada büyük bir ihtimalle bu biraz sizi çeldiren bir şey olur. Şık olabilirdi. Ama bağlantı çok kötü geliyor. Yani kadından bahsederken ve gösterdiği fotoğraflar diye devam etmezsin diye yorum yapasım geldi.
Evet. Devam ediyorum. 30, 30 yukarıdaymış, pardon. Oraya bir geçelim. Sığdı mı? Sığdı. Al menos 30 personas han muerto en el mes de septiembre en varias zonas de Turquía debido a las inundaciones que han causado también el derrumbamiento de edificios y cuantiosos daños materiales diye kapatıyor. Además en falan diye devam edecek. Ne olmuş? Eylül ayında Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde 30 kişi vefat etti. Öldü. Yani en az 30 kişi öldü. Neye bağlı olarak? Debido a sellere bağlı olarak inundasyon ki bu sellerde ne yaptılar? Ne yaptılar diyor. Bu seller binaların yıkılmasına ve sayısız maddi zarara sebep oldu diyor. Üstelik diyor en hani bir yerde diye devam edeceğiz. En las provincias olabilir. En las provincias del norte del país cayeron fuertes precipitaciones y en Estambul las aguas inundaron uno de los distritos de esta ciudad euroasiática. En azından bağlantı fena değil. Orada işte kuzeydeki bölgelerde, ülkenin kuzeyindeki bölgelerde şiddetli yağış düştü, precipitaciones ve İstanbul'da sular şehrin ilçelerinden biri, o pardon şöyle hatta o Avrasya şehrinin bölgelerinden bir tanesi, ilçelerinden birini sular altında bıraktı. Inundar, su altında kalmak. Fena değil. Bağlantı güzel. Evet. İşte çok seller indi. Çok zarar verdi. Kuzeyde de işte ağır yağışlar oldu. İstanbul'da da bir distrito, bir ilçe sular altında kaldı. Bağlantı güzel. Fena değil. Devam edelim. En una cadena de televisión precisa que hasta ahora se han contabilizado unas 20 víctimas mortales a causa del movimiento telúrico. Burada şey oldu. Movimiento telúrico deprem. Deprem nedeniyle şimdiye kadar yaklaşık 20 kişinin can kaybı televizyonda, televizyon kanalının birinde belirtildi. Şimdi sudan depreme geçmek biraz tuhaf oldu. Onu ben yok etmek istiyorum. Además, en los aguaceros que comenzaron en mayo destruyeron puentes y carreteras que van de Estambul a Grecia y Bulgaria. Aa, şey çok kötü koptu. Şimdi burada Eylül ayından bahsediyor. Şimdi burada Mayıs'a geçti. Üstelik deyip Mayıs ayında başlayan sağanaklar İstanbul'dan Yunanistan'a ve Bulgaristan'a giden yolları ve köprüleri mahvetti, yıktı.
Hani Mayıs ayı demeseydi belki bir şekilde derdin de şu Mayıs ayı burada kötü oldu. Bağlantıyı koparıyor. En las previsiones meteorológicas son de más lluvias para hoy, por lo que las autoridades han pedido a la población que <laughs> lleven paraguas. Peki hava tahminleri bugün daha fazla yağmur, evet, daha fazla yağmur öngörüyor ve yetkililer halktan şemsiye taşımalarını istemiş. Çok güzel. Gerçekten yani 30 tane hayatını kaybeden kişinin üzerine yetkililerin şemsiye taşıyın demesi gerçekten çok şeker. Y en las lluvias torrenciales causan al menos 30 muertos en el norte argelino. Uy, şimdi de şeye gittik, Cezayir'e gittik. Hatta Kuzey Cezayir'e. Kuzey Cezayir'de sağanaklar 30 kişinin en az 30 kişinin ölümüne sebep oldu diyor. Dolayısıyla bir de en las lluvias da olmaz. Las lluvias torrenciales causan al menos 30 muertos olur. Buradaki en bağlantısı lluvia'ya uymuyor. Hoş zaten Cezayir yüzünden zaten olmuyor. Evet, hakikaten birinci şıkkımız gayet güzel. En las provincias diye gidiyor. Gayet de şık devam ediyor. 30 içinde bu diyelim.